Arkadaşlar, bugün size bir seriden bahsedeceğim. Bu serimizde sizin aşağıya harf, sevdiğiniz renkleri ve isminizi yazmanızı istiyorum. İsminizin ilk harfiyle ben böyle bir şey oluşturacağım. Harfinizi yazacağım ve arkaya 3 tane, 4 tane sevdiğiniz renk yazmanızı istiyorum yorumlara. Sizin böyle arka planınızı işte böyle yapacağım. Şimdi örneğin ölsünü yapacağım. Olmadı bu. Birazcık inceltelim, evet. Şu an biraz düzensiz yapıyorum. Yorumlara yazın 4 tane sevdiğiniz renk ve isminizi. Ben ilk harfiyle yapacağım. Bakın şimdi bu çiçeklerden ekleyeceğim ben mesela. Ama ilk olarak burada bitmiyor tabii ki. Yanlış yaptım. Birazcık büyütelim. Sarı mesela. Yakınlaştırıyorum. Hop. Böyle aralarından geçeceğim. Sizden 4 ya da 5 tane renk istiyorum. Ve isminizi yazın. Size böyle yapacağım. Ben şimdi örneğin ölsünü yaptım. Buraları çizelim. Yorumlara bekliyorum. Hepinizi yapmaya çalışacağım. Tabii ki yani. Hemen şöyle çiçeklerimizin birazcık boyutunu küçültelim, evet. Bakın böyle yapacağız. Bence gayet güzel bir seri olacak. Evet, bence gayet güzel bir seri olacak. Bunu bitireceğim. Başka böyle serinin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Sizden harf ve renk bekliyorum. Tabii bunun böyle bitmiyor. Şunu alıyorum. 5 tane sevdiğiniz renk, çünkü bakın bunları yapacağım. Size de sevdiğini böyle yapacağım. Bu örneğin ölsünü yaptım ben. Hop. Hop hop. Böyle oldu bakın. Size de böyle yaparım. Kendi harfiniz olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay.